Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçerek başlıyoruz.
İlmek atarak
Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 17 ilmekten anlatım yapacağım. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz.
sıra
Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan şöyle bir ilmek çıkardım. Uzattım, bir doladım. Ardından 1, 2 ve 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm, ilmeklerimi bıraktım. Tekrar sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek çıkardım, bir doladım. Daha sonra 1, 2 ve 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Yine sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım, bir doladım. 1, 2 ve 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ön yüzde yapacağımız işlem bu. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz.
Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, modeli bir kez kurduk. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Tabii ki şu anda kendini belli etmedi. İlerledikçe anlaşılacak. Onun için devam edelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimin ara boşluğundan ilmeğimi çıkarıp uzattım. Bir doladım. Daha sonra 1, 2 ve 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkarıp uzattım. Bir doladım. 1, 2 ve 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar aynı işlem. 2 ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım, bir doladım. Daha sonra 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Modelimiz esneme yapıyor arkadaşlar. Her ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı çıkarmanız gerekecek. Diğer türlü yapacağınız iş çok geniş olabilir. Burada ipim ayrıldı. Tekrar yapacağım burayı. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. İlmeklerin tamamını yine burada ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamladım. Bakın şöyle model kendini göstermeye başladı. Devam edelim şöyle. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım ve bu üç ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar iki ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım. Bir doladım. 3 ilmeğin üçünü birlikte örüp şöyle tekrar yapacağım.
Evet, bir ilmeğe düşürdüm. 2 ilmeğin ara boşluğundan ilmek çıkardım, bir doladım. 3 ilmeğimin üçünü birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar aynı işlem. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamladım. Arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli birlikte 3 kez denemiş olduk. Modelimiz zaten dediğim gibi 2 sırada bir kendini tekrar ediyor. Model ortaya çıktı. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Bir de onu göstereceğim size. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamladım. Evet, bakın modelimiz anlaşıldı. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Modelimiz kıvrılma yapmıyor. Dilerseniz bu şekilde kullanabilir ya da lastik üzerinde de uygulayabilirsiniz modeli. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızı koton iplerle değerlendirebilir. Yine atkı bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.